Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde muhteşem güzelliğiyle sizlere bir video paylaşıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. İzlerken de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Şu an ana kameramı çevirip video paylaşımında bulunuyorum arkadaşlar. Muhteşem güzelliğiyle Yüksek Kilise'nin ikinci videosu arkadaşlar bu. Kızlar Manastırı arkadaşlar burası. Güzelyurt buradan muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Gölet de yavaş yavaş doluyor arkadaşlar. Göletin sapağı buradan bu şekilde gözüküyor. Güzelyurt'un yeni yerleşim yerinden şöyle bir zoomlayalım arkadaşlar. Gönülle izleyin. İzlerken de kanalıma abone olun. Bu panoramik bir video olacak arkadaşlar. Bu Güzelyurt'u detaylı bir şekilde buradan bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Geçen de resmini çektiğim tarihi ev. Buradan bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Gelin bir de eteklerinde Yüksek Kilise'nin gezelim ne varmış. Diğer videomda içerikli olarak havlusunu ve tarihi mekanını çekmiştim arkadaşlar. Şimdi detaylı bir şekilde eteklerinde gezeceğim. Çekim yapacağım arkadaşlar. Gelin beraber gezelim bakalım. Esrarengiz kuyu arkadaşlar burası. Bir deyimle burası karşıdaki göz kayaları deriz. O tarafa geçiş noktasıymış. Burayı bir zoomlayayım bakayım. Detaylı gözükür mü bilmiyorum. Basamaklar çıktı ama dibi gözükmüyor arkadaşlar. Çok derin. Buraya geldiğiniz zaman daha detaylı bir şekilde gezersiniz. Havlusu bu şekilde. Diğer videomda detaylı bir çekim yaptım arkadaşlar. Buradan kısaca eteklerine geçiş yapacağım. Evet, şu an eteklerine iniş yapıyorum arkadaşlar. Çıkış noktasından aşağı iniş noktasına gidiyorum arkadaşlar.
Evet, şu an eteklerinde gezi yapıyorum. Yüksek Kilise'nin muhteşem bir yükseklik var arkadaşlar. Şuradaki pencereye çıkış noktasını bulabileceğim bakalım. Evet, burada basamaklı bir mekan var ama ne olduğunu bakalım. Basamaklardan çıkıyoruz. Evet, burası da arkadaşlar yolculuk yapıp da direkt gelenler için kilise. Yani küçük bir papaz burada. Yerleşim yeri arkadaşlar. Burada da iki tane küçük pencere var. Gölete bakıyor. Bu yukarı Kızlar Manastırı'na, yani yukarıdaki kiliseye çıkamayan kişiler için burada ibadetlerini yapıp oturacak yerler var arkadaşlar. Bakın. Burada artık papaz burada onlara ders veriyor. Ondan sonra çıkıyor. Gölet var altında. Burada küçük bir yer var ama açılmamış. Göz göz kayacıklar. Şimdi yukarıdaki pencereye nereden çıkılır? Bulabileceğim mi? Çıkış noktasını. Gelin beraber bir gezelim bakalım. Şu an buradan bir kayanın arasından yol var ama gidebilir miyim? Bir deneyelim. Evet, şimdi kayanın arasında bir yol var dedim. Burada bir kuyu var arkadaşlar. Bir mağaraya denk geldim. Aha, işte buradan bir gidiş var arkadaşlar. Maalesef kapalı. Şuradan da bir tandır mı gibi bir şeyler var arkadaşlar. Buradan da bu tarafa gidiş var. Ya su kuyusu. Esrarengiz arkadaşlar. Buralar Gizemini koruyor. Buradan çıkalım. Şimdi şu kayanın arasından burada o gezdiğim noktanın penceresi arkadaşlar. Ve kilisenin çok yüksek olduğunu görün arkadaşlar. Şu aradan o pencereye yukarıdan çıkış var. Bu kayanın kenarından çıkılacak herhalde arkadaşlar. Küçükken çıkmıştık ama sanırım bir oda. Bir deneyim bakalım. Evet. Basamakları buldum. Unutmuşum. Küçükken çıktığım yeri unutmuşum arkadaşlar. Burada kayadan basamaklar yapmışlar. Bu noktada ayaklarınızı basabiliyorsunuz. Aynı zamanda bulunduğum mevki işte şu pencerenin olduğu yere şuradan çıkılacak. Düşmeden çıkarım inşallah. Hoppala. Haliyle buralarda efor sarf etmezsen çıkamazsın. Evet. Videoyu kapatmıyorum. Nefesim de soluk soluğa çıkıyor. Tamam. Ama çıktığım noktaya bak. Düpdüz kaya. Hala yüksek. Kilise daha yukarıda. Buradaki o pencere arkadaşlar. He. Oraya çıkmama gerek kalmadı. Çünkü ne olduğu belli oldu. Güvercinlikmiş arkadaşlar. Bakın o pencere de burası. Yüzlerce güvercini barındırıyor. Güvencir gübresinin değerli olduğu için Yüksek Kilisenin eteklerinde güvercinlik arkadaşlar. Burası öyleymiş. Bulunduğum mevki çok yüksek. Dikkat etmeniz gerekir. Buraya benim ayaklarım iyi tutunduğu için çıktı. Yoruldum. Şimdi videoyu durdurup güvenliğini almam lazım telefonun arkadaşlar. Evet, zor da olsa inişi yaptık. Meramımız giderdik arkadaşlar. Gelin bakalım. Eteklerinde daha neler var. Oh, yoruldum. Burada Çok yüksek sarp kayalıklar arkadaşlar. Muhteşem. Şuraya geçiş yapmak için videoyu biraz durutayım. Geçiş yapmadan önce burada küçük bir yer daha gördüm arkadaşlar. Bura neymiş? Oraya bakalım. Evet, burası da güvercinlikmiş arkadaşlar. Böyle buradan bu şekilde. Şu an mükemmel bir şekilde sol tarafa doğru ilerliyorum. İlerlerken arkadaşlar burada bahçe duvarları da mükemmel bir şekilde yapılmış ama tahrip olmuş. Artık çevresini çok koruma altına almışlarmış. Ama şu an bayağı uçuk yaşamış duvarlarda, bahçe duvarlarında. Şimdi bana bu bahçe duvarının solundan geçiş noktası verecek mi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an yüksek olduğu için geçemedim. Şuradan geçebilir miyim? Bakayım. Bahçe duvarının etrafından geçiş yaparken arkadaşlar burada bir uçuk yaşanmış. Daha çok önceleri. Yani kayalık topluluk buradan kopmuş tahminim arkadaşlar. Ama tarihi mekandan önce olmuş. Ama sonra olmuş bilmiyorum arkadaşlar. Esrarengizliğini koruyor. Ben şu an kayaların içerisinde tepeciklerden geçiş yapıyorum. Tam bir tur atacağım Yüksek Kilisenin etrafında. Burada bak tarihi kalıntılar var. Buralarda detaylı bir şekilde çekmek gerekiyor. Esrarengizliğini koruyor arkadaşlar. Bak kemerler ne sağlam duruyor hala. Burada yaşam alanları varmış. Daha önceden arkadaşlar şurada bir esrarengiz noktanın olduğunu bahsediyorlardı. Ama ben bulamadım. Bilen biri varsa bana yönlendirsin arkadaşlar. Yorumlarda yoruldum. Nefesime kaldı. Yani Yüksek Kilisenin etrafını dolaşmak bile bayağı zahmetli arkadaşlar. Bitmiyor geze geze. Açı genişledi. Çünkü tam sıfır noktasından geçemedim.
Evet. Bulunduğum mevki buradan böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kayalık bölgeyi atlattım. Aynı zamanda davarcı arkadaşlar da bulunuyor burada. Buradan sol tarafa doğru gideceğim haliyle. Daha geldiğim noktaya dönemedim. Evet, şuradan geçiş varmış aslında da. Ben bahçeden geldiğim için duvarların etrafına yolu uzattık. Burada tarihi evler varmış arkadaşlar, bakın. Burada kesme taşlar falan var. Yani burada bir göçük yaşamış bu kayalar ama tarihini bilmek bayağı zor. Ne zaman olduğunu bilemiyoruz. Geldiğim noktaya yaklaştım. Artık Yüksek Kilise'nin keşfedilmeyen bir noktası kalmadı arkadaşlar. Gizemini koruyan kuyu. Günün sonunda merak ettiğimiz noktalar arkadaşlar. İzlerken de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadardı. İzlerken kanalıma abone olmayı unutmayın. Detaylı videolar isterseniz detaylı yorumlar yapın arkadaşlar. İhtiyacınız olan, bilmediğiniz noktalar varsa, benim bilmediğim yerler varsa siz söyleyin. Ben çekim yaparım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tam şu karşıda da bir peri bacası gördüm. Onu da zoomlayıp kanalı kapatacağım. Beğenmeleri unutmayın arkadaşlar. Sizlere ana kamerayı çevirip o videoyu o peri bacasıyla sonlandıracağım arkadaşlar. Şurada. Bakın. Muhteşem güzelliğiyle duruyor arkadaşlar. Yanında fotoğraf çekinmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.